İyi akşamlar Özge Hanım.
İyi akşamlar.
Ee, Çarşı Medya T V olarak röportaj teklifimizi kabul ettiğiniz için öncelikle size çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, ne demek.
Ee, biraz kendinizden bahseder misiniz? Özge Hanım kimdir?
Tabii. Tabii. Ee, Özge Erbay, e, on üç yıldır fizik tedavi teknikerliği yapıyorum.
Hı hı.
Ee, devlet memuru olarak. Şu anda da Gebze Fatih Devlet Hastanesi'nde çalışıyorum. Ee, kendimi geliştirmek için, kendim için e, şiir yazıyorum. Türk Dili Edebiyat Derneği üyesiyim. Aynı zamanda e, çocuklarla felsefe, P dört C eğitimi aldım. Masal anlatıcılığı eğitimi aldım. Bunları harmanlayarak, kendimi geliştirerek e, hayat yolunda ilerlemeye çalışan birisiyim.
Çok güzel. Gerçekten harika. Ee, ikinci sorumuza geçeceğiz. Ee, fizik tedavi ve rehabilitasyon nedir sizce?
Fizik tedavi rehabilitasyon insanların ağrılarını gidermek için, yaşam kalitelerini artırmak için, bundan sonraki yaşamlarında kas kütlelerini ve kemik yapılarını koruyarak daha sağlıklı bir hayat ilerletmeleri için onlara yardımcı olmaya çalışan insanlar ve ekipmanlarla birlikte yaptığımız bir e, tedavi yöntemi diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel bilgilendirmeniz gerçekten harika. Ee, üçüncü sorumuza geleceğim. Fizik tedavi ve rehabilitasyon uygulamaları nelerdir? Neler yapıyorsunuz?
Bu çok geniş kapsamlı bir soru.
Hı hı.
E, hastalığına göre, çeşidine göre e, fizyoterapist arkadaşlarla birlikte çok farklılık, çeşitlilik gösteren bir tedavi şekilleri var.
Hı hı.
E, fıtık oluyor, işte bunun için doktorların yazdığı tedavi yöntemleri oluyor. Biz bunları uygulamaya çalışıyoruz. Tabii ki bunların yanında felçli hastalarımız oluyor. Bunlara daha farklı bir e, çeşitlilik gösteren tedaviler uygulanıyor.
Hı hı.
Kırık oluyor, işte atıyorum donuk omuz dediğimiz alçıdan sonraki süreçler e, gibi gibi farklı hastalıklara çok daha farklı yöntemlerle tedaviler uygulandığından dolayı hani kısa bir şekilde şunu diyemiyoruz.
Hı hı.
Hani fizik tedavi şu şu şudur diye kestirip atabildiğimiz bir e, tek cümlelik bir sistem değil.
Hı hı.
Çok geniştir. E, tedavisi de doktorlar tarafından belirlenir ve biz de onlara uygun bir şekilde ekipmanlarımızla kendimizle e, uygulayacağımız tedaviyi e, yönlendiririz hastaya.
Çok iyi gerçekten. Peki bu, e, fizik tedavi süreci ağrılı mı oluyor hastalar için?
İşte bu da hastalığına göre <laughs> değişen bir durum.
Öyle mi?
Evet. Şimdi fıtık hastasına e, gelen kişiye elektro, elektroterapi dediğimiz kısımdayız biz ve elektroterapinin çok ağırlı bir süreci yoktur.
Hı hı.
Biz bunları yaptığımızda kişiler daha da ağrılarını hatta keserek, daha da hafifleyerek ilerleyebileceği bir sistemle e, hayatlarını sürdürüyorlar. Bundan sonra çok ağrı hissetmezler.
Hı hı.
Ama dediğim gibi daha e, fizyoterapist arkadaşların uyguladığı yöntemlerde e, biraz daha ağrı olabiliyor. O da neden? E, dediğim gibi hani donuk omuzdur ve Omzu tamamıyla kalkmıyordur. Şimdi bunu kaldırması gerekiyor arkadaşımızın.
Hı hı.
Onun için biraz zorluyor ve e, sıkıntı e, olabiliyor.
Hı hı.
Ama bunu da yapmasa tedavi olmuş olmuyor ve etki etmez hastaya. Bundan dolayı e, bu da çeşitlilik gösteriyor. Fizik tedavideki hastalığın çeşidine ve tedavisine göre değişiyor ama çok çok ağırlı bir sürecimiz yoktur. Genellikle de e, hastanın zaten kendini iyi hissettiği zaman daha çok başarı elde eder.
Hmm, çok iyi. Peki e, hastaların bu süreçte kaç seans hakları vardır? Bunları da genellikle soruyorlar bize.
Tabii devletin verdiği e, tek bölge dediğimiz, atıyorum belse bel, omuzsa omuz, işte boyunsa boyun, tek bölgeden otuz seans hakkı var.
Hı hı. Evet.
Bir yıl içerisi için konuşuyorum. Bir yıl içinde e, otuz günlük hakkı var. Bunun yanında bir bölge daha seçebilir ve o bölgeden de bir otuz gün hakkı olur.
Çok iyi. E, peki fizik tedavi sonrası hasta eve gitti. Evine geçti.
Evet.
Egzersiz gerekir mi yapması?
Tabii ki. Yani dediğim gibi fizik tedavideki bütün amaç kas kütlesi, kemik yapısı, bunların toparlan...
Hı hı.
Tamam biz tabii ki elimizden geleni yapıyoruz ama e, kişi kendinin doktorudur diye bir cümle var ve ben buna kesinlikle katılıyorum.
Hı hı.
E, eve gidip normal hayatını sürdürürse tekrarlayacaktır. Ağrısı, sancısı ya da sıkıntısı neyse. Ama eve gittiğinde ben artık kendime iyi bakmalıyım, ben artık kendim için de bir şeyler yapmalıyım deyip hiç yoktan bir on dakikasını egzersiz için ayırmalı. Tabii ki biz zaten egzersiz kısımlarını da veriyoruz. Geldikleri vakit diyoruz mesela işte evde yapacağın egzersizler şunlar, anlatıyoruz, bir broşür veriyoruz ve o broşürdeki zaten toplasanız on tane bir egzersiz var ve bu onların hayatlarından aman aman bir saat alınacak bir e, süreç değildir.
Hı hı. Hı hı.
Toplasanız bir on dakikasını ayıracaktır. Ne yazık ki çoğu insan bunları yapmadığı için tekrarlıyor.
Hı.
Mesela fizik tedavi ben geçen sene de gördüm, ondan önceki <laughs> sene de gördüm ama tekrarladı, işte yine ağrıyor, yine ağrıyor diyen hastalara sorduğumuzda egzersizlerini yapmadıklarını öğreniyoruz.
Hı.
Şimdi şöyle düşünün, bir omurga var.
Evet.
Bu omurga bütün bedeni yönetiyor ve bütün bedenle alakalı. Siz onun yanındaki kasları sağlam tutmalısınız.
Evet, evet, kesinlikle.
Ya da dizleriniz. Şimdi bu dizler bütün vücudu taşıyor. Bunun yanındaki kasları kuvvetlendirip kemiğe binen yükü azaltmamız gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi biz egzersiz veriyoruz. Belki ağrısı geçene kadar yapıyor. Sonra Tekrar rutin hayatına devam ediyor. Onları bir köşeye atıyor ama böyle de sonuç itibariyle kaslar da eski haline dönüyor.
Yani geçti diye devam etmiyor.
Ne yazık ki yani Türk e, mantalitesi o ağrım geçti her şey tamam deyip normal rutin hayatına devam ediyor.
Hı hı. Evet, evet.
Bu sefer her şey geri sil baştan başlıyor. Bu sefer fizik tedavi bir işe yaramadı diye bir cümle çıkıyor hastalarımızın ağzından.
Hı hı.
Oysa ki kişinin kendine verdiği değerdir bence.
Hı hı.
Bir on dakikasını kendisi için ayırabilmelidir. Egzersiz bizim için çok önemli bir kısım. Aslında bütün fizik tedavi boyunca yapabilse gösterilenleri bence çok güzel, daha etkili bir yaşam kalitesi olacağına eminim.
Peki bunu e, haftada kaç gün yapmaları gerekiyor? Bir süresi var mı?
En az, egzersiz kısmı en az üç gün yapmalılar. En az bence.
Hı hı.
Ee, ama şöyle bir şey de var. Fizik tedavi süreci başladığında biz e, devlet hastaneleri hafta içi çalışırız.
Hı hı.
Cumartesi pazarımız yoktur. Hafta içi beş gün boyunca biz zaten o e, tedavisini uygulamaya devam ederiz.
Hı hı. Hı hı.
Özellerde bu altı gün ya da yedi gün olabiliyor. Çünkü onların tatil süreleri daha kısıtlı. E, bu tedavi süreci ne zaman başladı? O günden itibaren doktorun uygun gördüğü seans süresince hafta içi her gün tedavilerini devam ederler.
Peki, teşekkür ederiz. Tekrar bir soru, aslında bu soru da bize çok geliyor. Piyasada e, fizik tedavi eğitimi alıp sertifikayla kurslardan iş yapan kişiler var. Bunlar yasal mı e, ya da gayri yasal mı? Bunlar hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Ee, sertifikada fizyoterapi yazmaz, fizik tedavi yazmaz.
Sertifika alıp iş yapıyorlar.
Onların aldıkları masaj, masaj, e, masör, masöz.
Hı hı.
Bu kişiler masaj olarak bir eğitim alırlar, evet, ama bunun kendilerine aşırı özgüven diyeceğim artık. <laughs> Bunu evet ne yazık ki piyasada fizik tedavi olarak kendilerini lanse eden insanlar var.
Hı.
Bunun için de tedaviyi özel kendi evinde alacak olan insanların çok dikkatli bir şekilde kişileri inceleyip sorması, hatta belki de diplomasını istemesi lazım. Çünkü bir masörün uygulayabileceği ya da öğrendiği şeyler zarar bile verebilir, kısıtlıdır.
Hı hı. Evet.
Şimdi bu kişilerin yapacağı tedavi gerçekten bir fizyoterapistin yapacağı tedaviyle eşdeğer olabilir mi? Yani burada insanlar dört beş yıldır eğitim alıyorlar, çok zorlanıyorlar, e, atıyorum stajları oluyor, stajlarda zorlanıyor.
Hı hı.
Bir şeyler öğrenip de hayatlarına devam ediyorlar.
Hı hı.
iki üç aylık bir masörün e, yapacağı tedaviyle aynı olmayacaktır.
Olmaz kesinlikle.
Ama ne yazık ki kendilerini böyle lanse edip e, bazı hastalara gidiliyor. E, Hasta da zaten bir şey alamıyor. Yapan kişi de e, artık vicdan mı diyeyim, ne diyeyim bilemiyorum. Bunların kesinlikle bir yasal hakkı yok. Bunların kesinlikle bir yasal süreci de yok.
Hı hı.
Ee, ne yazık ki denetim konusunda da tabii ki bunlar az. Yani şikayet deseniz şikayet de çok edilmiyor sanırım bu insanlar ve devam edebiliyorlar piyasada.
Hı hı. Evet.
Ne yazık ki edebiliyorlar. Ama düşünsenize, yani siz sağlığınızı, kendinizi daha iyi olayım, iyileşeyim diye birisine umut bağlıyorsunuz.
Evet.
Ve umut bağladığınız kişi aslında o kişi <laughs> değil. Ama siz üzerine hem zaman veriyorsunuz hem para veriyorsunuz ve yarım yamalak bir düzenlemeyle saydığınız yerde tekrar sayıyorsunuz. Ne yazık ki bunların artık kendilerinin ya da şikayetlerin olması gerekiyor. Yani bu kişilerin piyasada olmaması gerekiyor tabii ki de.
Şöyle bir şey var sanırım. Ee, insanlar kişilere umut bağladığı zaman hastalandıklarında e, minnet duygusu diye bir şey var. Sormuyorlar. Ben doktorum diyorsun, hemen inanıyor karşıdaki. Ya da ben polisim diyor, hemen inanıyor. Diğer türlü kimliğini ya da onu sorgulamıyor. Ona umut bağladığı için hemen onun işlemine giriyor. Kimse onu sorgulamıyor. Böyle bir sıkıntı da var.
Ama haberlerde sahte doktor haberleri de var.
Evet, evet, evet.
Yani sormamız gerekiyor. Bu bizim ayıbımız değil. Bu ne yazık ki insanlığın ayıbı. Bizi bu haddeye getirmişler.
Evet.
Çünkü her şeyin dolandırıcılığını yapabilecek pozisyonda artık insanlar.
Evet.
Yani e, bir hastalık oluyor. E, hani acil şifalar diliyorum olan herkese de S M A mesela. S M A'yı çok kötü yönde kullanıp e, insanların yardım etmek için e, o kadar uğraştığı ins- e, bebek, çocuk, herkesi bile kullanıyorlar.
Hı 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 hı.
Yani bu haddeye gelindiği için belki de yardım oranımız da azaldı. Şimdi sen kendin için bir tedaviye başlayacaksan da bana E-Devlet'ten diplomanı göster diyebilmelisin.
Kesinlikle.
Hani şey gibi düşünün, Seda Sayan diyor ya T C'ni ver, e, onun gibi yani bana E-Devlet'ten diplomanı göster. Çünkü bu benim sağlığım, benim kararım, benim param. Yani benim sana inanmam lazım. Bunu sorabilmek bence ayıp olmamalı.
Ayıp değil zaten de işte insanlar dediğim gibi e, beni o hasta edecek düşüncesiyle gittiği için onun şeyine düşmüyorlar.
İşte düşmeliler.
Sorgusuna düşmüyorlar. Bence de düşmeleri lazım kesinlikle.
Arkadaşlar düşün, düşün çünkü çok önemli. Gerçekten iki aylık bir e, masaj eğitimiyle beş yıldır e, eğitim gören bir fizyoterapistin e, bilgileri aynı olamaz. Ve ne yazık ki bu tarz insanlar kendilerini fizyoterapist diye göstererek e, gayet rahat bir şekilde piyasada dolaşıyorlar ama değiller.
Kesinlikle.
Onun için gerçek bir fizyoterapist mi değil mi nasıl ayırt edebilirsiniz?
Ee,
E-Devlet'ten diplomanı göster <laughs> demelisiniz.
e, Özge Hanım'ın da çağrılarıyla o şekilde sahtekarlara inanmayalım lütfen. Diğer sorumuza geçelim.
Evet.
E, çocuklara, yaşlılara, hamilelere fizik tedavi uygulu- uyguluyor musunuz ya da uygulanabilir mi?
Çocuklara, yaşlılara evet ama hamileler kısmında, e, orada sınırımız var.
Hı hı. Neden peki?
E, elektroterapi kısmı için konuşacak olursam bizim uyguladığımız cihazlarla kaslar hem gevşiyor, hem e, biraz daha rahatlıyor, hem de bir yandan çalışıyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bunlar düzene bakıldığı zaman bir e, hamile kişinin kaslarının kuvvetli olması lazım.
Hı hı.
Çocuğun tutunuyor. O çocuğun düşme riski olabilir, bir zarar olabilir, bir kanama olabilir.
Evet. Hı.
Bunların engellenmesi için çok fazla, yani hatta hiç önerdiğimiz bir durum değil hamileler için.
Yani anladığım kadarıyla hamilelerin kasları mı gevşiyor bu yapılan tedaviyle?
Herkes için bu böyledir.
Hı.
Tedavi süreci böyledir. Çünkü biz sıcak koyuyoruz. Atıyorum e, cihaz bağlıyoruz. Bu cihaz titreştirerek hem kan akışını hızlandırıyor hem kasları çalıştırıyor.
Hı hı.
Şimdi bütün bu süreci düşündüğünüz zaman sadece bu ikisi bile o çocuğun e, rahimdeki durumunu e, riske edebilir.
Etkiliyor.
Bu riski almayız.
Hı hı.
Hiçbir zaman da yapma taraftarı değiliz. Hamileler konusunda özellikle. Doktor onlar için daha onların kullanabileceği ilaçlar yazabilir.
Hı hı.
Ee, böyle bir süreci, hiç yoktan hamilelik sürecini e, bu tarz ilaçlarla kendilerinin ama doktor tavsiyesiyle tabii ki de kullanabileceği ilaçlarla bitirirler.
Evet.
Hamilelik sonrası gelirler. Yani emzirirken mesela gelebilir. Hiçbir sıkıntısı yok ama hamilelik döneminde almıyoruz.
Hı. Peki, teşekkür ederiz. Ee, Özge Hanım, hangi hastalıklarda fizik tedavi uygulanır? Hangi hastalıklarda uyguluyorsunuz bu fizik tedaviyi?
Hangi hastalıklar şimdi? Bunu say say bitiremeyiz. Arkadaşlar e, kısaca şöyle de diyebilirim.
Birkaç örnek alalım.
Bütün eklem, bütün kas hastalıklarında fizik tedavi uygulanır. Topuk dikeni olur, fıtık olur, e, felçlilere zaten fizik tedavi yapılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Donuk omuz olur, e, sinir sıkışması dediğimiz karpal tünel sendromu olur. E, Bunların yani kasların ve eklemlerin içerisinde bulunduğu hemen hemen bütün hastalıklarda fizik tedavi uygulanır. E, Ama dediğim gibi bütün bu süreçlerin en başında tabii ki de doktorumuz yazar, tedavi şu şekilde olacak diye ve biz o şekilde tedavi sürecini ilerletiriz.
Hı hı. Peki evde fizik tedavi yapılabilir mi?
Tabii ki yapılabilir, hiçbir sıkıntısı yok. Ee, Zaten eve gelen, evde de uygulanabilen e, süreçler oluyor. Ee, Burada işte mesela bizim hastalarımızdan da diyen oluyor. Benim şu cihazım var, yapabilir miyim?
Hı hı.
Yapabilirsiniz diyoruz. Bazen biz gösteriyoruz. Mesela cihazı bilmiyorlar, cihazı gösteriyoruz. Evde bir sıcak, yani evde uyguladığınız bir sıcak su torbası bile bir fizik tedavidir aslına bakarsanız.
Hı hı.
Ya da bir yeriniz yan, ağrıdı, ödem topladı. Oraya koyduğunuz buz bile bir fizik tedavidir.
Hı hı.
Bunların içeriği e, hepsi aslında fizik tedavidir.
Vallahi müthiş. Ben de yeni öğrendim. Çünkü genelde ev içerisinde yaptığımız aslında bütün uygulamalar bir fizik tedaviymiş. Bunları da sizden öğrenmiş olduk.
Fizik tedavi, evet. <laughs>
E, programı kapatacağız. Son sorumuza geçelim isterseniz.
Tabii.
E, kendinizi geliştirmek için çocuklarla felsefi eğitim, masal anlatıcılığı eğitimi aldınız herhalde bildiğim kadarıyla.
Evet.
Bunları e, kurs olarak bir yerlerde daha sonra kullanacak mısınız?
Ee, şöyle dediğim gibi en başta da Türk Dil Edebiyat Derneği e, bünyesinde çocuklarla felsefe yapmayı planlıyoruz.
Hı hı.
Şu an kurs aşamasını planlayarak gidiyoruz başkanımızla ve başkan yardımcımızla birlikte.
Çok güzel. Hı hı.
Ee, bizdeki farkımız şu olacak. Biz çocuklarla felsefe yaptırırken bir yandan da onlara e, hikayelerini yazabilecekleri bir ortam sunacağız.
Hı hı.
Ee, burada işte ben bütün hepsini harmanlayacağım. Yani çocuklara olabildiği kadar faydalı olmak istiyorum. Ee, bir de hani şey yapmak istemiyorum ama hani genellikle hep ücreti olan, parası olan kesim <clears throat> bir şeylerden faydalanabiliyor. Bu sefer dedik ki parası olmayan da faydalansın.
Çok.
Ee, isteyen, seven insanlar, çocuklar bir gelsin. Onların da bakış açısı genişlesin. Yazabiliyorlarsa yazdıralım, bakalım neler çıkıyor. Ki çocuklardan gerçekten çok süper fikirler çıkıyor.
Yani.
Yani felsefe denildiği zaman şöyle de algılamamak lazım. Çocuklarla felsefede biz onlara Aristoteles'i, işte Platon'u bilmem neyi öğretmeyeceğiz.
Hı.
Onlara felsefe yaptıracağız.
Hı.
Ee, çok eğlenceli geçeceğini sanıyorum. Böyle bir kurs düşüncemiz var. Ee, olacak gibi de duruyor. Bakalım. <laughs> Masal anlatıldı demişken e, bütün herkese ayrıca şunları göstermek istiyorum müsaadeniz varsa.
Tabii tabii. Buyurun, buyurun. Sıkıntı yok.
Ee, Odeabank'ın Eşitlikçi Masallar serisi var. Şöyle göstereyim. Burada e, kırmızı başlıklı kız var ama sizin bildiğiniz kırmızı başlıklı kız değil. Buradaki bütün hepsi, bütün masallar, ben bunu bütün öğrendiğim zamandan beri bütün herkese yayıyorum. Pamuk Kalpli Prens ve Yedi Cüceler var. Evet, Pamuk Kalpli Prens, yanlış okumadım. <laughs> Neden böyle yapmışlar? Çünkü daha da çok var. Ee, Kurbağa Prens, Rapunzel ve Cinderella'nın bilmecesi de var.
Hı hı.
Şimdi neden bunları öneriyorum? Özellikle onları söylemek istiyorum müsaadenizle.
Tabii.
Burada her zaman şöyle bir algı oldu. Pamuk Kalpli Prenses. Yani kızlar iyi olabilir. İşte Cinderella'da atıyorum birisi gelecek, bir erkek gelecek, hayatını kurtaracak, şöyle olacak. Hep bir beklenti oluyor, hep birisi gelecek ve onu kurtaracak gibi bir e, pozisyonda tutuluyor. Bu hikayeleri o kadar güzel çevirmişler ki burada diyorlar ki sen bir bireysin ve senin kendi hayatın var, kendi amacın olmalı, kendin için bir şeyler yapabilmelisin, toplum için sen de bir şeyler yapabilirsin.
Hı hı. Evet.
Senin bir kurtarıcıya ihtiyacın yok. E, hikayeleri dönüştürerek E, muhteşem bir şekilde e, günümüzün şu anki şartlarına çok uygun e, masallar üretmişler. Odaya banka gittiğinizde eşitlikçi masallar istiyorum dediğinizde size hemen böyle bir poşete hazırlayarak veriyorlar. Bu ücretsiz.
Ücretli mi peki? Aa, çok iyi.
Evet, bence de.
Ee, Özge Hanım'a da ulaşabilirsiniz isterseniz.
<laughs>
Röportaj bittikten sonra alttan yazıp kendisine ulaşabilirsiniz isterseniz. Kitaplardan almak isterseniz.
Ya ben bunu gerçekten herkese söylüyorum.
Güzel bir reklam oldu, evet.
Gerçekten bence her evde, her çocuklu evde olması gereken bir set diye düşünüyorum.
Hı hı.
Odaya Banka'da buradan bunları, bu serinin devamını <laughs> beklediğimi söylüyorum.
Ee, artık kapatalım isterseniz e, röportajımızı.
Tabii, çok teşekkür ediyorum.
E, son kez e, Çarşı Medya T V ailesine yaptığınız röportajla alakalı ne söylemek istersiniz?
Ee, böyle bir röportaja beni de konuk ettiğiniz için e, şeref duydum. Çok teşekkür ediyorum. E, sizin gibi güzel insanlarla birlikte olmak zaten beni çok mutlu ediyor. E, böyle açık fikirli, istediğimizi söyleyebildiğimiz programlar yapmanızı, e, yapmaya devam etmenizi diliyorum. Her şey için teşekkürler.
İyi akşamlar.
Hoşça kalın.